Ergün Diler, kurgu. Yerel seçimlerin neticesi belli olduktan sonra gece yarısı Başkan Erdoğan, balkon konuşması yaptı. Büyük bir olgunlukla önemli mesajlar verdi, milletin iradesi sandıkta tecelli eder, millet sözünü sandık yoluyla söyler, siyasetçilere mesajını sandık vasıtasıyla iletir. otuz bir Mart bizim için bir bitiş değil aslında bir dönüm noktasıdır. Millet sandığı vesile kılarak mesajlarını siyasetçilere ulaştırmıştır. Sonuçlardan bağımsız olarak bu seçimin galibi demokrasimizdir, milli iradedir. Her zaman demokrasinin, sandığın tarafında yer aldık. Bugün de aynı sorumluluk duygusuyla hareket ediyor, milletin iradesinin üzerinde güç tanımıyoruz. Bunlar aklımda kalanlar. Başkan Erdoğan tamamen milli iradeyi yani gücünü aldığı orijini işaret ediyordu. Doğru mu? Kesinlikle. Oysa çok kez yazdığım gibi Kürt siyasi hareketi DEM Kandil arasında bir ortak nokta olduğu gibi çekişme alanı da vardı. Demirtaş bir yana, Mazlum Abdi bir yana, DEM bir yana, Leyla Zana bir yana düşüyordu. Benim dışımda kimse yazmıyordu ancak Avrupa'daki bir ülke Kürt kartı üzerinden AK Parti ile yeni bir yol inşa etmek niyetindeydi. Açık net söylüyorlardı. Gizlemiyorlardı. Mesele Kürt sorununu aşan bir boyut taşımaktaydı. Avrupa içindeki liderlik mücadelesini de Türkiye'nin geleceğe atacağı adımları da ilgilendiriyordu. Kafanızı karıştırmak istememem ancak A B A B D İngiltere bölgede hamle yaparken A B kendi içinde farklı yönlerde tesis ediyor, farklı rotalara giden üyeleri oluyordu. Ankara'nın bölgeye nasıl bakacağı ve akacağı hayati önemdeydi. Avrupa bir bütün olarak Türkiye'yi yanında görmek istiyordu. İngiltere ile A B D'de farklı değildi. Küresel çapta mücadele edenler, Türkiye üzerinden bölgede güç kazanmak, hakimiyet kurmak istemektedirler. Bu nedenle Kürt kartının bir yüzü Ankara'ya diğer yüzü batılı başkentlere bakar. Son döneme bakılacak olursa Türkiye, Avrupa ile de A B D ile de sıcak ilişkilerin merkezinde değildi. Belli ritim tutturulsa da derinlik taşıyan izler yoktu. İngiltere bir adım öndeydi. Özellikle on beş Temmuz kalkışması bunu zorunlu kılmıştı. Yine yüzlerce kez yazdığım gibi yedi Ekim Hamas saldırısı bölgeyi değiştirecekti. Saldırının açıklanmayan tarafı buydu. Haliyle Türkiye bir pozisyon almalıydı. Londra ile iyi ilişkiler yetmezdi artık. Çünkü A B D, Çin ekonomisi üzerinden oyunu değiştiriyor, Londra'yı da köşeye sıkıştırıyordu. Ekonomik olarak sonuçlar ortada. Çin'in A B D'li devleri yatırıma davet etmesi de. Kürt meselesi Orta Doğu'nun tüm akışını belirleyecek kadar etkili bir enstrümandı. A B gibi A B D de bunu kimseye bırakmak istemiyordu. Orta Doğu'da son sözü söyleyen İngiliz aklını da kimse inkar edemezdi.
Doğru mu? Net olarak. Bölge son şeklini almayı beklerken seçimlere gidildi. C H P, Kürt oylarını da alarak birinci parti oldu. AK Parti, M H P ile bu kez ikinci sırada yer almaktaydı. Başak Demirtaş adaylığı üzerinden bakınca da DEM ile Kandil'in ittifakta ısrarcı olması Avrupa'nın C H P ile yürüdüğünün belirgin işaretiydi. Ancak Irak'a askeriyle gelen ve Kürtleri koruma altına alan A B D gerçeği de ortadaydı. Gittikleri de yoktu. Ve A B D Başkanı Biden görev süresi dolarken Başkan Erdoğan'ı Washington'da ağırlamak için bekliyordu. Bu yeni dönem yeni adım gibi görülebilirdi. Konuşulacak konu da sorun da çoktu. Uzun süre sonra gelen bir buluşma olacaktı bu. Daha öncekilerde olduğu gibi bundan A B D İngiltere'de rahatsız olurdu. Yukarıda saydığım gibi Erdoğan seçim gecesi çıkıyor ve demokrasiyi yücelten mesajlar veriyordu. Peki sonra ne oluyordu? Bir odak, bir güç, bir akıl, bir el devreye giriyor ve Van'da tansiyonu çıkarıyordu. DEM Parti'den Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Abdullah Zeydan hakkındaki memnu hakların iadesi kararı kaldırılıyordu. Mazbatası elinden gidiyordu. Van Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen şahsın seçilme ehliyeti yoksa aday olmasına kim neden nasıl müsaade ediyordu? Kaldı ki Van'daki on dört belediyenin hepsi aynı partiye gidiyor, oluşu da olan bitenin farklı okunması gerektiğini ortaya koymaktaydı. Bir önceki dönemde kayyum atamaları gündeme geliyor ve pek çok belediye bu şekilde yönetiliyordu. otuz bir Mart sonuçlarına bakıldığında ise hemen hepsinin eski adresine döndüğü görülmekteydi. Yani kayyum seçenek olmuyordu. Çözüm olarak kabul edilmiyordu. Durum böyle olunca şehirde tansiyon fırlıyor, polis biber gazı kullanıyor, insanlar başka bir gerilimin eşiğine geliyordu. Hoş olmayan durumlar yaşanmaktaydı. Diyarbakır, Van, Mardin, Batman, Siirt, Iğdır, Hakkari gibi illerde yani iki bin on dokuz yılında yapılan yerel seçimlerin ardından kayyum atanan birçok belediyede tablo eskiye dönüyordu. DEM kazanıyordu. İstanbul'da da görüldüğü gibi görüleceği gibi DEM, C H P'ye desteğini esirgemiyordu. Kandil de bunu gizlemiyordu. Bölgenin siyasi dönüşümü için ittifaklar açık ediliyordu. Van'da Büyükşehir ile beraber on dört belediyenin daha AK Parti'den uzağa gitmiş olması ortadayken, mazbata krizinin yaşanmasının AK Parti'ye nasıl bir getirisi, faydası olabilirdi? Erdoğan'ın balkon konuşması ortadayken AK Parti bir gün sonra böyle bir adım atılmasını nasıl izah edebilir ki? Bu arada Yargıtay başkanlık seçimlerinde kriz sürüyor ve bir türlü başkan seçilemiyordu. Van'daki gelişmelerin AK Parti ile en küçük bir ilişkisi olamazdı. Kazanacağı hiçbir şey yokken böyle bir adım atılmazdı. Yaşananlar Kürtlerle AK Parti arasına, Güneydoğu ile Başkan Erdoğan arasına mesafe konulması için ilişkilerin tamamen kopması için sahneleniyordu.
AK Parti demokrasiden uzak görüntü içine itilerek, öteki haline getiriliyor, çözüm noktasında aktör olmasının önüne geçilmek isteniyordu. Van'daki olaylardan sonra Avrupa'ya bakın. Eksiksiz olarak DEM'in yanında olduklarını ilan etmekteler. Oysa Erdoğan kadar kimsenin bölgeyle sıcak ilişkisi yoktu. Yıllarca tüm bölge AK Parti'ye oy vermişti. Birileri hem bunu hem de Kürtlerle konuşacak muhatabın adresini değiştirmek istemekteydi. Oyunu Erdoğan dışında kurmak istiyorlardı. Yargının verdiği karar öyle ya da böyle Kürt seçmenle Erdoğan'ı karşı karşıya getirmek şıkkını masaya getirmektedir. Seçimin hemen ertesinde, Erdoğan kaybetse de hala başkandır ve çözümleri sonuca götürecek tek liderdir, diye not düşmüştüm. Birileri buna itiraz ediyordu. Olan buydu. C H P'nin yeni oyun kurucu olarak hazırlandığı çıplak gözle bile görülmekteydi. Kürtlerle C H P bir yana, demokrasi karşıtı formata itilen AK Parti diğer yana. Kurgu bu. Bakalım görelim. Not, Y S K verdiği kararla önceden yazılan yukarıdaki yazıyı onayladı.